Lan oğlum, burası neresi? Oğlum yine mi akvaryuma geldim? Balık çöpe bak. Adam insanlar hiç demiyor ki balıklar nefes alamıyor, çöp atmayalım. Köpek balığına bak da. Şöyle önüne çıksam beni yer. Aha, minik balıklar. Yiyememiştim oyun. Çünkü bu oyunda bir ping olmuştu da dur afiyetle yiyeyim. Kim osurdu lan? Leş koktu. Ha, dur yiyeyim, tadına bakayım. Biraz tuzları eksik ama beğendim tatlarını. Bu yüzden yemeğe de... Kim osuluyor lan? Sahip şu osuran balığı alabilir misin yoksa burnumun direği kırılacak. Bu ne? Dur diğerini yapamadım. Diğerlerinden geri kalmayın. Sonra sahip bana 10 gün yemek vermez. Ha, nereye gidiyorum? Sahip beni böyle görse bana hiç yem veya balık vermez. Hayır. Sahip inşallah görmemiştir. Bu ne lan? Kutu mu? Acaba sahip bizi izliyor mu? Her içine gireyim. Yok izlemiyor ya, bu kamera değil. Hadi arkadaşlar buradan kaçacağız. Kaçma planı bile kurmamız lazım. Zaten sahip çok kötü birisi. Bana hiç yem vermez. Diğerlerine verir hep. Ne? Okuma yazmam yok ki. Balıkların sonuçta okuma yazması olmaz. Şimdi ne yapacağız? Halay mı çekeceğiz? Aha. Flash gibi oldum. Muste. Gol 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 gol. Gol yiyeceğiz oğlum. Tutun şu topu. Evet, bir arkadaşımız uzaya uçtu. Hayır, gol atamazsınız. Kaleci olarak o topu tutacağım. Hızlı koşa koşa.
Hadi o. Hadi başarabilirsin balık. Sana da uçmaya geldim. Şuna bak. Kaplumbağa bile koysak bu kadar şey hızlı koşmaz. Pardon, çita koysak. Hadi şu topa vuracaksın işte. Başka bir şey istemiyorum. Vur şu topa gitsin. Vur şu topa gitsin. Arasından geçmeyeceğim. Vuracaksın şu topa balık. Balığın acaba hafızası 0,000 olabilir mi la? Balığın. Hadi balık at o topu. Gol yiyemeyelim balık. Balık hadi gol yiyemeyelim. Kalede bekliyordum da vazgeçtim futbolcu. Balık. Ana. Ben şeye atıyorum diğer. Heh, vur vur. Oğlum vursana, ayağına tüküreyim. Gerçekte balıkların ayağı olmaz ki. Hadi. Hadi vur ona. Yok bu balık hafif oldu. Hayır. Gol yiyemeyiz. Hayır. Oh yemedik. Oh adam topu süremediği için yiyemiyoruz. Hayır. Gol yemek istemem. Aha yerde şu çaktırmadan yemeyeyim de. Aha uçuyorum. Ben kaçacağım buradan, sıkıldım. Sahip buraya ne koymuşsa çıkamıyorum. Galiba bizi hapishaneye attı. Aha orada balıklar halay çekiyor. Keriz balıklar. Şimdi onlara gol atacağım. Ne diyor? Buraya ateş et. Yok su edeyim. Ya hop. Zor. Top. Ben seni kaleye attım, sen halay çekmeye gelmişsin. Ben de kaç saattir vuramıyorum. Etrafında dolaşıyorum la. Daha kendi kaleme atacağım. Zaten atarsam Roblox'u silerim.
Pardon, balık oyunu oynamam, şikayet edelim. Ve gol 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 gol. Lan neresi olmadı, golü attım ya. Sahip senin ben hakemliğine tüküreyim. He mi? Sü! Balık su dedi, inanılmaz. Şöyle dönelim de. Bakalım. Diğer balık arkadaşlarımı sahip kaçırmışlar. Aha, yem. Sonunda bir yem buldum. Dur yiyeyim. Oh. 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 Da kendimi çok iyi. Ne, hala koş mu? Hala mı koşuyorum baba? Aha. Uy. Bu ne lan? Yerimde duramıyorum. Sanal da çıtayım. Hadi sahip, bana yem vermezsen seni bu halkalardan teker teker <coughs> oy. Lan yemin içinde ne koymuş sahip? Zehir mi koymuş la? Hey. Aha. Kedi sahip hala yemi burada tutuyor. Yiyebilirim. Sahip ben şişko olduğum için yakında beni veterine götürüp göbeğimi aldırtacak. Şu göbeğe bak. Dur birazcık daha yiyeyim. Yok. Lan ne güzel yemek yiyordum. Senin oyununa tükürelim sahip. Beni o akvaryuma geri götüreceksin. Yoksa seni bu arkalardan teker teker sokarım. Gerçi nasıl sokayım sahip? Benim boyu 2 metre falandır. Hayır. Sahip bana kızacak. Aha. Yapamadım. Yarışmayı kaybettim. Neyse. Ben de öylesine gideyim. Ha, yemeğime nerede kalmıştı? Sahip almış hepsini. Aç gözlü sahip. Hiçbir yem kalmamış. Hepsini almış aç gözlü sahip. Kesin onları gidip denize atıyordu köpek. Aha yok, bırakmış kedi sahip. Dur bir yemeğe devam edeyim.
Ben kaç saattir de öksürüyorum. Sahip galiba zehir koymuş. Yakında gözümü kapatacağım la. Evet, güzel, sahip bana bir sürü yem verecek. Aha, oradaymış la. <laughs> Ben de sanıyordum ki düz gideceğiz. Aha, sahip yemleri hazırla sahip. Sahip, ben parayı ne yapayım sahip? Aa, neyse, yem satın alırım da. Çok şişko olsam da akılsızlığım da varmış. Aha, yem koymuş. Ah, kaçma buraya gel. Oh, oh be, doydum ama dünya olsaydı daha güzel olurdu. Onu yerdim. Şu göbeğe bak, şu göbeğe. Sahip beni veterine götürüp göbeğimi aldırttırır. Şeftali yemek mi? Sahip ben... Aha, şu kovaya gireceğim. Belki yem vardır. Sahip keriz, ben yem istiyorum, o bana şeftali atıyor. Aa, yok lan. Bu benim bildiğim en sevdiğim yemek. Oh, oh. Kendimi tutamadığım için yiyemiyorum ki. Sahip beni akıl hastanesine götürür müsün? Benim yarısını aldırttın sahip. Alamıyorum yemeği. Şuna bak. Kaşılıyorum. Oh. Evet, biraz alabildim. Hadi. <laughs> Çok zeki, çok akılsız olmam lazım. Yani zekisiz. Sahip adamı Enes Ramazan 2014 koymuş. Aha, çok şişko oldum la. Göbeğime bak. Ve arkadaşlar, video buraya kadardı. Bay bay.